Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Abi shield'ımı kırdı. Neyse word ya.
Word TP atacaksa Expel'im.
Adamın TP'si yok, benim TP'm var. Artı wave güzel yerde.
O zaman ben skatı zorlamıyorum. Ben senin için wave'ini şey yapmayayım. Midin orada Shaco. Ama top side'da.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Sana gelebilir yine Shaco. Sen de.
Ben de öldüm ben ya. <laughs> Yapacağım hiçbir şey yok. Wave oradayken. Sen de abi, güveniyorum sana.
Shaco burada. Shaco ne kasıyor? AD kasıyor. Ben Prime Full kullandım.
Şey almış ya. Hail of Blades almış.
Benim için okey şu an ya. 32-24 sis. Ben böyle devam edersem birazdan 6'yı görürüm. Seni de rahatlatırım.
Evet. Bizim scale'imiz daha iyi ya zaten. Galiba.
Ben geliyorum. Bekle istersen.
Ulti bitsin.
Bekle istersen garanti olsun.
Evet. Evet, intledim. Aa, çok kötüyüm. Karakter fazla bozuk ya. Bu flash yok bu arada. Aa, var mı flash? Benim flash'ım aynı diye hatırlıyorum ama. Tamam, kestin sen onu ya. Okey.
Ben çok iyi durumdayım ya. Şu an maçı direkt taşıyacağım.
Aynen.
Ben bir bota gideyim. Kimde shutdown var? Jinx'ti güzel. O shutdown'u bir yenin. Bak bak bak. Shaco bota yürüyor. Shaco burada.
Midimiz çok kötü ya.
Shaco'nun ultiyi falan her şeyi aldık. Lulu ulti, Shaco ulti, her şey. Ah be abi. Kesiyordum onu da. Yapacak bir şey yok. Benim top side olduğu gibi duruyor. Ben bunlarda vakit kaybedemem. Kill alamadıysam alamadım. Yapacak bir şey yok.
Evet, tempo kaybetme abi.
Tempo kaybettim.
Benim şu an sadece seninle oynamam lazım ya. Laning'im bayağı kötü şu an.
Evet sen keseriz de bana baitle yeter. Ama ultim 50'ye de biraz dayanman lazım.
Aynen. Şu Vlad'ı kesmek lazım aslında. Geldim abi, buradayım.
Güzel, botun canını indirdim. Onlar bile kesti ya. Bu bile worth. Bir yere gidip canını indirsek bile yetiyor.
Evet, bayağı iyi. Lee Sin, ay Renekton'un ultisi geldi. Flash da gelmiş olabilir, emin değilim.
Flash'ı gelmiş olabilir. Shaco burada.
Kesersiniz onu. Ama Renekton'un first move var abi. Dikkat et, ben gelemeyebilirim.
Tamam ben kestim. Benim ulti yok.
Tamam, gelmiyor bu arada.
Orayı ganklersek bile ama geliyoruz Viego ile. Viego ile geliyoruz.
Aa, ne yapıyor? Trollüyor bu.
Tamam geldik geldik. Viego ile geldik.
Abi, çok güçlü o adam. Dikkat edelim.
Ben CC yiyeceğim ama bu adam bayağı güçlü, evet.
Bot bot.
Bu ne böyle ya?
Kesersin artık.
<laughs>
Oo.
Bu ne böyle?
Bende ulti olmadığı sürece sıkıntı. Sorun yok, sorun yok. Güçlenmeye bak sen. Sen güçlen. Bende bu maç. Ben taşıyacağım ya.
<chuckles>
Ultim 14. Şunları keserim 14 sen. Baba Lulu'nun açtığı arayıcıya bak, adam zeki ya.
Ben lane'de daha fazla duramayacağım ya. Ben salacağım birazdan lane'i. Doğama bakacağım artık. Aynen. Bayağı güzel. Karamür al abi bence direkt bu oyuna.
Alacağım ya, çıkarken para yoktu.
Ben maçı taşıyacağım ya.
Girdirmiyor Vlad ya. Ya. Beni kovalıyorlar, beni kovalıyorlar.
Abi oradan direkt.
Ben uzuyorum buradan ya, uzuyorum. Renekton bana girecek ama.
Gaza gel. Geldim abi. Birazcık daha.
Sıkıntı yok. Ben bunu biraz baitledim ama ultisi var daha. Tamam, can dolduracağım. Ultim gitti benim bir tık. Sıkıntı o.
Abi bu ne adam ya bot. Kestik bayağı iyi.
Öldü böyle. Bak bak, Mece'yi aldık mı ölmeyiz dedik. Devam. Bu arada benim Mece'yi lanetim vardı. Ne kadar önde olursam ölürüm.
Abi Viego trollüyor ya.
Onun da W'su var değil mi? Lan Lulu çok güzel oynadı. Ya onu da kes abi. O da trolldi.
Aa, tamam oha.
Oo. Ne güzel oynattık orayı.
Tamam bu ne?
Tamam tamam, güzel. Keseriz diyoruz. Aa, adam ne almış bak. Baktın mı ona? Ağır yaran yoksa zor. Ağır yaran. Bence hiç girmeyelim buna, ben başka.
Şimdi Vel'Koz'u bekleyin. Vel'Koz geldi. Atlarız buraya.
Tamam, gireceğim o zaman. Mejai'yi 8 oldu bile beyler.
Geldim geldim geldim. Hepsini keseriz burada. Adamlar trollüyor bu arada. Ama MF'nin gelmesi lazım.
Şurada bak, şurada box var. Şurada box var. Aa, ölmedi ya. Atamayacağım yetmedi. Çık oradan çıkabilirsen. Helal. Oy, güzel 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 kill. Sürpriz.
Aa, her yerde box var. Bu ne?
Tamam tamam, ben kestim burayı da. Dikkat. Vlad'ı da deneyeceğim. Oy, ne yaptık?
Benim TP'm var. Base TP atabilirim.
Aa, bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Ama ultim yok ya, trolleyebilirim.
Yok yok troll değil. Benim TP'm var.
Damage'im yetmeyebilir ama dur bakayım. Renekton gelecek ha buraya. Ha, Vlad'a bak.
Dikkat et abi Renekton'a.
Tamam, ben çıkacağım. Girme girme buraya. Ben base atayım. 2K para var.
Yok yok.
İtem alayım, taşırız.
Ama MF'nin trollememesi lazım burayı.
Onun ultisi gelmemiştir bence. Şu Renekton'un ulti gelmedi abi büyük ihtimal.
Abi Jinx'e fokuslanmak lazım.
Benden korkuyor, tamam, geri geri.
Adama bak arkadan tak tak sıkıyor.
Geri geri. Beni öldürecekler. Mece'im düşsün istiyor ya. Benim hatam ya. Ben ultim olmadan hiçbir yere gitmemem lazımdı.
Abi Ejder'e başlayalım bence direkt.
Lulu'nun W beni var ya kanser edecek. Başlayabiliriz.
Ben başladım Ejder'e.
Tamam, sen başla, geliyorum. Çarpım yok ama geldim geldim.
Ultim var abi. Al abi çık burayı direkt.
Kaç, Renekton geliyor.
<chuckles>
Kaç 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 kaç. Renekton flash yok, onu söyledim. Bilmiyorum.
Okey. Burada bu. Şu şu şu. Bayağı güzel. Okey okey.
Renekton'u keşke öldürseydik de. Hiçbir şey yok Renekton. Kaç kaç buradan kaç. Burada ölüyorlar.
Oha. Bu ne?
Renekton'un ultisi yok. Renekton'a geliyorum.
Keseriz abi bunu.
Geliyorum.
Bunu da keseriz.
Bekle bekle bekle. Ben bir görünmeyeyim. O beni kesebilir mi?
<laughs> Atmasaydın onu keşke.
Yok yok, öldüremez, öyle değil. Geliyorum geliyorum. Sen kovala.
Ha, ward'um yok ya. Kovalıyorum abi. Q'sunu atmasın adam.
Ben W'yeceğim onu.
Bekle abi. Benim W bekle, tek atmasın sana.
Yok, bana erişemez. Sen kestin mi onu?
Q'm gelse.
O güzel oynadık.
Okey.
Tamam, beni öyle kesemezler ya.
Geldim abi, buradayım. Cem bu da burada ama. Abi girme oraya, girme girme. Çok dip.
Baron başladı diyor. O illüzyon, illüzyon o.
Biliyorum biliyorum.
Baron başladı ha.
Allah Allah. Shaco burada. Kesersin ama o.
Tamam, ulti aldım, çıkarlar çıkarlar çıkarlar.
Çıkmazlar bu arada.
Tamam, çıkmazlarsa keserim hepsini.
Devam ediyorlar.
Lulu ulti yok. Ha, bende Vlad.
Okey abi.
Ölmedim de.
Ya Baron'u iptal ettirdik. Sen ölmezsen okey baya. Cem adamlar hala girmeye çalışıyor. Bu ne?
Ben gerideyim. Ben hala burada olduğumu belli ediyorum ama girmiyorum. Benim nerede olduğumu bilmiyor. Ha, burada.
Abi burayı kazanırız bu arada.
Arıyorlar.
Adamların hiçbir şeyleri yok.
Ben kaçtım kanka buradan kovalarsa diye. Renekton beni kovalıyor ama bak bak arkasındayım Renekton, gördün mü?
Gördüm abi de bunları kesiyoruz şu an.
Bak bak Renekton burada, arkasındayım.
Geldim adamın.
Tamam, gireriz barona.
Abi maviyi ben alabilir miyim?
Al al hadi. Evet, nasıl kazanacağız? Kazı taşıyacağım ama benim görünmezliğim gözükmüyor chat. Görünmez miyim değil miyim gözükmüyor. Oğlum görünmezliğim ne zaman gözükecek chat? Ha, gözüktü şimdi. Kestim Renekton'u. Vlad'a bak, Vlad'a. Adi herif. Yerimi mi biliyor? Nasıl koşuyor köpek? Ha, burada biliyorlar. Burada olduğumu biliyorlar. Hepsi buraya koşuyor. Yardım.
Geldim abi, TP'm var.
Kestim Renekton'u, kestim Renekton'u.
Adamlar Nash'te mi acaba?
Yok, kestim Renekton'u. Burada burada. Beni kovalıyorlar. Benim yerimi biliyor.
Ha.
Beni kovalıyorlar oğlum.
Nash'e girebiliriz. Diyecektim de onun şey gel Drake'e girelim.
Ben nasıl geleceğim bu yoldan? Her yer görüş totemle. Beni korumanız lazım burada. Burada bir yerde pusuyorlar bana. Kışkırtma, yardım lazım.
Geliyoruz abi. Buraya pinglemeleri lazım direkt.
Şurada görüş totem var ama geliyorum ona. Ben yanlış patlattım, my bad.
O değilmiş.
Bu kötü biraz ama sıkıntı yok, ben halledeceğim.
Aa, çok sıkıntı.
Onu mu keselim?
Baron alıyorlar. Baron'a koşmamız lazım. Ulti atmıyorum. Baron koş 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 koş.
Koştum abi, koştum abi.
Engelleriz. 10 dakikada keserler onu. 10 dakikada.
Bence.
Bir görüş atman lazım. Ben girmiyorum çalıya. Yok, girmemişler.
Ya burada değiller.
Ha burada.
Kurtarıyorum abi ben seni. Yani en azından kurtarmaya çalışacağım. Ama arkaya kaçtım.
Bir şey yapamaz. Beni kesemez kankam öyle. Sen merak etme. Ben onu kesmeye geleceğim.
Aa, abi <laughs> ultimi beklesene.
Girmeyeceğim. Flash demeyeceğim buna. Geri geri Vlad keser bizi.
Sen de abi o. Oo, Vlad'ın auto atağına öldüm ya. <laughs> Şaka gibi. NT.
Ha Jinx burada. O Vel'Koz'u Q'yu değilse çok iyi.
Okey. Bayağı güzel takas. Adam burada. Girebilir miyiz buna? Gel, denedim.
Onu attım da. Yok, ora bir tık troll olabilir. Kaç sen kaçabiliyorsan.
Aa,
Kaçtın, güzel güzel, word word. Ben neden giremiyorum oraya çünkü.
her şeyini aldım. Lulu ultisi artı Renekton ultisi aldım. Ben Red'inden can alırım şimdi.
Abi şu mid kuleyi alabilir miyiz ya lütfen. Ha, ben güzel pozisyondayım. Şu mid kuleyi almamız lazım ama alamıyorum.
Orayı keserseniz.
Nerede öldü ya? Ha, mid kuleyi almadığımız sürece oynayamayacağım bu oyunu çünkü.
Evet. Lulu W'suna dikkat et abi. Onu kestin. Oy çok iyi. Geldim buraya bu arada. Oynarız abi buraya. Oha hasara bak.
Kaçıyorum. Flash'ım var gerekirse. Tamam.
Ben öldüm ya. Çok vurdu.
Alın şu kuleyi alın.
Kule harbiden düşse abi sen çok büyük şeyler yapacaksın.
Şaka burada. Ben kule bitse direkt oyunu bitireceğim diyorum ama işte düşmesi lazım kule.
Evet. Onu kestin. Of. Bu ne ya böyle. <laughs>
Devam devam, güzel. Burada görüş totem var. Görüş toteminden çıkamıyorum. Abi şu kuleyi artık lütfen bir takım arkadaşım gelip alsın ya. Tilt olacağım şimdi ha.
Harbiden.
Şuna bir tane vurun.
Sen harbiden.
Ben mi gidip vurayım evelynn? Allah için kuleye vurun.
<laughs> Ay
Bir tane ya. Gidip vur. Ward'la geri kaç. Ne yapıyorsan yap ama. Ha lan lan ölme. Hop. La oğlum.
öldüler ya. Ben yetişmeye çalışıyorum abi. Geldim abi, dayan dayan, keseriz onları, keseriz. Aa, Renekton geldi.
3 kişiyiz bu sefer, çok azız. Oraya oynarken ben de ölürüm.
Aslında şimdi baksak buradan.
Güzel güzel pozisyonum. Beni tavuk yaptı. Bana flashladı. Ben öldüm. Ama engelledik galiba. Tamam, kaçabilirsek kaç. Güzel. Al, giremezler. Yemez yemez. Geliyorlar.
Yemez ya.
Drake var, Drake.
Hasar vuracak biri yok ki.
Ha Lulu falan orada baba. Jinx ne yapıyor? Lulu ne yapıyor oğlum orada, ben bunu kestim. Mid kule yok koçum artık öyle. Aa! Lan o da bana flash attı.
Kaçabilirsen okey bayağı. Aa, anla ki.
Tamam, flash flash flash. Benim flash yoktu. Benim flash. Lan ne yapıyor?
Geldim buraya.
Orada trollemesinler.
Alo, girsenize buraya.
Hepsi öldü abi. Öyle olur mu? At onu değil ya önce. Güzel. Hop. Aa girecek içeri.
Aa, buna geliyor. Aa.
Gelmiyor, tamam, gitti gitti. Gelmiş. Allah. Kaç bence.
Hangisi? Bu.
Bence kaçan, bence kaçan. Ha o mu? Güzel.
Oo.
<laughs> Bence kaçan.
Bizim üst komşu herhalde son ses dubstep müzik mi? Güzel güzel. Böyle genç komşulara özledik.
Burayı direkt al abi. Base atmak lazım.
Evet, Baron'la base atıyoruz. Tam sıkıntı yok.
Geliyorum bu arada arkadan ona. Tam gerek kalmadı.
Flash'ı atmasaydım keşke, arkadan geldiğini bilsem. Geliyorum, bekle benim görünmezliği. Oraya bir baksana. Oo, bak Vlad beni gördü.
Şöyle bir ward'u kesiyorum.
Vlad beni gördü şurada. Görüş totem beni kes gördün ya da Vlad orada, evet. W kullanırsa öldüreceğim, öldüreceğim.
Al.
Değmedi. Helal. Kesemiyoruz oğlum çare. Hop öldü, tamam. Onda devam. Güzel, tamam. Şimdi midi yarabiliriz. Bence midi yarabiliriz. Ne diyorsun midi yarmaya?
Direkt okey diyorum abi. Vlad, adamların tek zaten şeyi Vlad yani. Başka hiçbir şey yapamaz adamlar.
Ne yapıyor o?
Aa bu ne?
La öyle bir oynayış mı var?
Aa öyle bir oynayış mı var?
Saygısız herif. Saygısız herifi gördün mü? Tilt oldu herhalde.
Evet.
Ben tanklıyorum kuleyi bu arada. Kimse tanklamıyor.
Abi,
Ha neye flash atıyor bu da?
abi bu adamlar niye bu kadar kötü?
Oğlum sadece Vlad taşıyor karşı zaten. Ha?
Tamam bitti oyun ya.
Vlad gelecek ama 24 saniye bitiririz. Tanklayın hatta ya.
Bitiririz.
Ben çok vururum Lich Bane'le.
Adamlar niye kaybetti abi biliyor musun?
Maça bak.
Toksiklik yaptıkları için. Tilt oldukları için.
Evet. Bildiğin Türk var takımlarda büyük ihtimal.
Bu adamlar o kadar chat yapmasa direkt oyun onlardaydı.
Ben var ya çok iyi tuttum maçı ya bu konuda.
Abi sen sırtladın götürdün maçı ya.
Oo ne oynadık be chat. Ne oynadık be.
Abi böyle maçlarla yemin ediyorum ben Master'da böyle maçlar görmüyorum.
Let me go. Filling the lungs inside you.